Sizlerin de hemen ilk bakışta anlayacağınız gibi bir kaplan kafatası fosili. Bu fosil paleontologlar tarafından yine Asya'da bulunuyor ve yaklaşık yaşı yirmi milyon yıl olarak tespit ediliyor. Miyosen dönemine ait bir kafatası. Yine tüm mükemmel yapısı ve formasyonuyla, özellikle diş yapısı ve avlanmakta kullandığı dişleriyle günümüze kadar mükemmel bir şekilde korunarak gelmiş ve günümüzdeki canlı örnekleriyle yine birebir aynı mükemmel bir yapı, tasarım ve özelliğe sahip bir kafatası. Şimdiki fosilimiz ise bir akrebe ait. Bu akrep fosili Brezilya'da Araripe bölgesinde Santana formasyonunda bulundu. Yaşı tam yüz on milyon yıl olarak tespit edildi. Bu fosilin de günümüzde yaşayan akreplerden hiçbir farkı yok. Kıskaçları, gövdesi, ayakları, kuyruğu hepsi bugünkü yaşayan akreplerle birebir aynı. Şu anda görmekte olduğunuz fosil ise bir karidese ait. Bu karides fosili Almanya'nın Solnhofen-Eichstadt bölgesinde bulundu ve yaşı yüz elli beş milyon yıl olarak tespit edildi. Yine son derece açık ve net bir şekilde görülmektedir ki sahip olduğu tüm formasyon, tüm organlarıyla birlikte bugünkü yaşayan canlı örneklerinden hiçbir farkı yoktur. Fosilimizi yakından incelediğimizde tüm detayların günümüzdeki karideslerle aynı olduğunu görmekteyiz. Kafası, antenleri, vücudunun şekli, kabuğu, bacakları, kuyruk yapısı hiç değişmeden bugüne kadar gelmiş. Şimdi ise sizlere genç bir kaplumbağa fosili tanıtmak istiyorum. Asya'ya ait bir fosil Çin'de bulundu. Geç Jurassic dönemi ile erken Kretase dönemi arasında yaşadığı tespit edildi. Bu genç kaplumbağanın yaşı tam yüz yirmi milyon yıl olarak tespit edildi. Bu kaplumbağa fosilinin de zamanımızda yaşayan örneklerinden hiçbir farkı yok. Fosilin kafa yapısı, bacakları, kuyruğu ve vücudunu saran kabuğu son derece açık bir biçimde bu canlının milyonlarca yıldır hiçbir değişime uğramadığını göstermektedir.
Şimdi ise elimde bir bitki fosili var, çınar yaprağı. Bu yaprak Colorado'da bulundu ve yaşı yaklaşık elli milyon yıl olarak tespit edildi. Bütün detaylarıyla adeta bir fotoğraf gibi günümüze kadar gelmiş bu fosil yine bitkilerinde hiç değişmeden, hiçbir yapısal değişikliğe uğramadan bugünkü mükemmel formasyonlarıyla günümüze ulaştıklarını gösteren en önemli fosil kayıtlarından bir tanesi. Şu anda ise uçan memeliler sınıfına ait bir yarasanın fosilini görüyorsunuz. Bu fosil Almanya'nın Frankfurt bölgesi yakınlarında bulundu. Eosen döneminde yaşadığı tespit edildi. Yaklaşık elli milyon yıl olarak tespit edildi bu yarasanın yaşı. Bu yarasa fosilinin kemik yapısı ve anatomisi incelendiğinde milyonlarca yıl önce nasılsa günümüzde de birebir aynı olduğu, hiçbir değişim ya da sözde evrim süreci geçirmediği rahatlıkla görülmektedir. Şimdi ise elimde iki tane ayrı fosil e, kaydı görüyorsunuz. Bunlardan biri güneş balığı, diğeri ise daha önce gördüğümüz ringa balığına ait fosiller. Her ikisi de aynı dönemde yaşamış iki fosil. Bu fosiller yine Amerika'nın Wyoming eyaletinde Green River formasyonunda bulundu. Yaşları ise tam olarak elli milyon yıl olarak tespit edildi. Tabii bu fosil örneğinin bir başka özelliği ise iki farklı türün yine aynı dönemde bugünkü canlı örneklerin, örneklerinin sahip olduğu tüm mükemmel yapılarla yaşadıklarını gösteren önemli bir fosildir. Bu fosilin de bugün yaşayan canlı örneklerinden hiçbir farkı yok. Kafa yapısı, gözleri, solungaçları, yüzgeçleri, kemik yapısı, kuyruğu günümüzdeki benzerleriyle bütünüyle aynı. Şimdi ise yine bir başka canlı türüne ait bir fosil var elimde. Deniz iğnesi olarak adlandırılan bu canlı bundan yaklaşık yirmi üç milyon yıl önce yaşadı. Bilim adamları bu fosili İtalya'da buldular. Miyosen dönemine ait bu canlı yine günümüzdeki deniz iğneleriyle aynı özelliklere sahip, hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze kadar geldiğini gösteren önemli bir başka fosil kayıtı.
Fosillerin muhafaza edildiği ortamlardan biri de amberlerdir. Böcekler ve bazı küçük sürüngenler kimi zaman ağaç kabuklarından sızan reçinelerin içinde sıkışıp hapsolurlar. Bu reçineler zaman içinde katılaşarak içlerindeki canlıyı koruyan şeffaf birer amber haline gelirler. Amber içinde sıkışmış bu küçük canlıların havayla temasları bir anda ve tam olarak kesildiğinden bedenleri milyonlarca yıl boyunca hiç bozulmadan o günkü halleriyle günümüze kadar ulaşır. Bundan milyonlarca yıl önce yaşamış ve amber içinde muhafaza edilmiş canlılarla günümüzdeki halleri arasında hiçbir fark yoktur.
Amber içindeki fosiller pek çok bilim adamının önemli uğraş alanlarındandır. Örneğin Kaliforniya Üniversitesi'nden Profesör George Poinar ve entomolojist Roberta Poinar, başta Dominik Cumhuriyeti'ndeki fosiller olmak üzere dünyanın çeşitli bölgelerindeki amber içindeki fosiller üzerinde çok detaylı çalışmalar yürütmüşlerdir. The Amber Forest, Amber Ormanı adlı eserlerinde yaşları on beş ile kırk beş milyon yıl arasındaki yüzlerce fosili bir araya getirmişlerdir. Amberler içinde yuvasına yemek götüren, savunma halinde olan, kamufle olmaya, yavrularını korumaya çalışan, düşmanlarını etkisiz hale getirmek için kimyasal madde salgılayan pek çok canlının o anki halleriyle fosilleşmiş örnekleri sergilenmektedir.
Amber içindeki fosiller de diğer fosiller gibi çok önemli bir gerçeği göstermektedir.